Herkese merhaba. 7. jenerasyon takımım. Oyunda zaten 8. jenerasyonun Pokemon'ları olmadığı için bu jenerasyon serisinin son maçı. Şuradan bir çıkalım. Tamam. Şimdi neler var karşımızda? Rain Team var. Rain Team'e karşı Volt Switch mi atacak bu? Volt Switch'le Pelipper'e geçer herhalde. Aynen öyle. Şimdi ne yapıyoruz? Burada hemen bir Freeze Dry atıyoruz. Volt Switch'ten umarım tek yemem. 7. jenerasyon takımını göstereyim bu arada. Yo, geçmedi. İlginç, niye geçmedin? Muk'a geçelim. Ama ben Ninetales'ım var. Hail, Veil basıcı. Muk'ımız var. Exeggutor'umuz var. Golem'imiz var. Scarf'lı. Marowak'ımız var. Bir de Kombo'muz var. Umarım Destiny Bond değilsindir. Değilmiş. Güzel. Gengar'dan kurtulduk. Toxicroak'ın move setine Gunk Shot'ı var. Drain Punch'ı var. Sucker Punch var. X Priority olarak. Bir de Surf Dance var herhalde. Şimdi bu direkt vurur mu burada? Tanklayabilecek benim Pokemon'um var mı? Ama Fire Punch'tan çok yer bu. Surf Dance basar, evet. <laughs> Dry Skin ise Fire Punch'tan bayağı yiyecek. Yo, yemedi. Dry Skin fazla damage yemiyor muydu? Ben yanlış mı biliyorum? Şimdi ne vuracak? Drain Punch vurmaz. Gunk Shot. Aslında bana vurabileceği de hiçbir şey yok ama Makine'nin karşısına koyabilirim başka. Şu an Jolteon'un karşısına tutabilirmişim. Komboya geçsek bizden hızlı mı? 286 hızımız var. Eğer Jolly ise hızlı olabilir. Şöyle bir şey yapsak. Exeggutor'u da salmak istemiyorum. Bunu salalım ya. Drain Punch'la tek yedik tabii ki. Ben bunu neyle keseceğim bilmiyorum gerçekten.
Bir Veil basayım bunda. Sucker Punch atar. Umarım Sucker Punch atar. Yoksa sıkıntıdayız. Gunk Shot atarsa bitebilir oyun. Aa, güzel. Şimdi ben seni bir tutayım. Aslında Marowak da var ama olsun. Golem 2 atabiliyor mu acaba şeyle? Scarf'la. Emin değilim. Atıyordur diye ümit ediyorum ama. 365 atan var. Aa, atıyormuş ya. Tek bir atıyormuş. Hatta Band mi kullansaymışız bunu. Burada Protect basacak. Onun için Marowak'a geçeceğim. Ninetales tutmam lazım. Periperi var çünkü. Stealth Rock'ı unuttuk ama Stealth Rock'ı silecek de bir şeyimiz yok takımda. Bir Shadow Bone atalım. Pokemon değiştirir diye yaptım. Ve değiştirdi. Teşekkür ederiz. Benden hızlı olduğunu düşünüyorsun. Aslında Shadow Bone atsaydım tekrar ölüyordu. Ben niye Thunder Punch attım ki? Saçma oldu. Baya saçma oldu bu. Yanlış oynadık burada. Shadow Bone Protect şeyden de geçiyordu. Rocky Helmet'tan da damage yemiyorduk. O bir... Neyse. Çok önemli değil. Bir %10 damage yemiş olduk fazladan. Şimdi Exeggutor bayağı az yer. Kabutops'tan diye düşünüyorum. Aynen. Aqua Jet'ten zaten 4'te 1 yiyecek. Ki Aqua Jet de vurmaz. 2 değişim vurur herhalde. Veya Surf Dance basar. Adam Bentli. Çok iyi. Aa, tek yiyor muyuz burada? Kombo'ya mı geçsem? Kombo'nun defansı daha yüksek. Ama şimdi dayanamayabilirim, bilemedim. Gengar yok. Ferros yok. Giga Drain basalım burada. Öldük mü? Öldük. Okey. Rock Slide'dan bunun az yiyeceğini düşünüyorum ya. Rock Rock'tan ne kadar yiyor bilmiyorum da.
Şu an Jolteon, Pelipper, Kabutops ve Toxicroak'ı var. Bir Earthquake basalım. Çok iyi oldu bu. Jolteon'u çektik. Pelipper gelirse tabii biz bir tık sıkıntıdayız. Toxicroak atsa burada güzel olur. Ama Kabutops'u atar diye düşünüyorum. Evet. O Aqua Jet'i vuracak mı bize? Trade'le mi oynasak? Yoksa switch mi atsak onu düşünüyorum şu an. Marowak'ta ne yapabileceğim ben? Pelipper'i kesebilirim anca. Pelipper'i zaten bütün pokelerle kesebiliyorum şu an. Marowak'ı salıyorum. Stealth Rock'tan da çok yiyecek. Move'unu görmüş oluruz hem. Super Power. Bu çok iyi oldu. Yani Rock type'ım, niye su vurmadın ki? Shadow Bone easy. Tamam. Bitti oyun. Umuyorum. Yani o Kabutops'u keseriz bir şekilde. Tamam. Aqua Jet'i atacaksın değil mi? Aqua Jet'i at. Okey. Komboya geçelim. Havayı değiştirmek için Ninetales'ımız da var. Golemimiz Aqua Jet yiyecek gerçi hızlı. Bizden. Kabutops daha doğrusu hızlı değil. Aqua Jet priority'si var. Ondan dolayı bizden erken vuracak. Clanging Scales. Vuralım mı? Aqua Jet vurur musun? İki tane Close Combat da vurabilirim Pelipper'e ama. Öyle mi yapalım? Her türlü bunun kilitlendiği move'dan bir şeyler feda edip kurtulabiliriz. Ben Close Combat'ımı vurayım burada. Değişecek gün gibi belli ama işte. Tamam, sıkıntı değil. Şunu vuracağım. Clanging Scales'ı vuracağım. Tamam, şimdi biz hızlıyız. Kommo Kabutops'tan Swift Swim'de hızlı değil ama şu hareketi yaptığımda hızlı olacağız. Zaten biz de oyun. Tamam. Golem'le keselim bunu. Biraz Scarf'ı gösterelim, şov yapalım.
Ama ben bunu niye Wild Charge koymamışım? Thunder Punch mı daha fazla vuruyor? Earthquake mi daha fazla vuruyor? Yani bakmam lazım. Rock elektrikten yarım yiyor mu diye de. Muhtemelen çarpı 2 yiyordur Kabutops. Evet, çarpı 2 yiyor. Ve stabımız da olduğundan dolayı Earthquake'ten daha fazla vuruyor. GG. Bu son jenerasyon maçımızda. Bu serinin de sonuna geldik. Başka serilerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.